Digi öğretim uygulamamıza digi öğretim nokta com internet sitesinden giriş yapıyoruz. Giriş kısmında öğretmen, öğrenci, veli ve kurum yetkilisi için vermiş olduğumuz şifrelerle herkes kendisine ait menülere ulaşabilir. Ben şimdi size en geniş kapsamlı menü olan öğretmen menüsünü anlatmak istiyorum. Öğretmen arkadaş kendisine verilen şifreyle buradan giriş yaptığı takdirde kendisine ait olan menüler ekrana çıkacak. İlk açılışta çıkan kısım öğretmen arkadaşın akademik takvimi. Akademik takvimi üzerinde var olan etütlerini, ödevlerini, veli görüşmesini ve ders programlarını burada görebilmekte. Bunlarla ilgili varsa yapması gereken herhangi bir değişiklik, mesela etüt saatinde bir değişiklik olduysa ya da ödevleriyle ilgili bir değişiklik olduysa buradan onları değiştirebilmekte. Şimdi gelelim menümüzdeki kısımları tek tek anlatmaya. Birinci olarak ana sayfamızda. Ana sayfamızda öğretmen arkadaşın girmiş olduğu sınıflarla ilgili özet bilgileri bulacak. Mesela sınıfının denemesi olduysa denemeyle ilgili bilgileri, online bir deneme atadıysa online deneme ile ilgili bilgiler, yani kaç öğrenci yaptı, kaçı doğru, kaçı yanlış, her türlü bilgiyi buradan bulabilecek. Ödev ataması varsa ödevlerin bitiş tarihinde öğrencilerin hangileri ödevlerini yaptı, ne kadar doğru, ne kadar yanlış. Herhangi bir sınava girdiyse öğrenciler o sınavlarıyla ilgili bilgilerini, yaklaşan takvimdeki varsa herhangi bir kurum tarafından ona atanan bir görev, onları buradan görebilecek. İkinci menümüz Digi Tahta dediğimiz kısım. Digi Tahta dediğimiz kısımda şimdi biz e, normalde e, okulumuzun akıllı tahtalarına öğretmen arkadaşların kullanacağı tüm kitapları yüklüyoruz. Ama bunlar okulun akıllı tahtalarında bulunuyor. Ama biz istiyoruz ki öğretmen arkadaşlar kendi bunu uygulamayı mobil uygulama olarak telefonlarına Android'den ya da iOS'tan indirdikleri takdirde kendi branşlarıyla ilgili, yani ortaokulsa atıyorum ortaokul fen bilgisi branşı beşten sekize ya da lisede coğrafya bilgileri, coğrafyadan bir öğretmen arkadaşsa coğrafya ile ilgili kitapları dokuzdan T Y T A Y T'ye kadar kendi telefonunda, tabletinde ya da bilgisayarında bulsun. Bunlarla ilgili bunların üzerinde oynamalar yapıp daha sonra da kendi sınıflarına bunları ne yapabilecek? Gönderebilecek, atabilecek. Birinci kısım burası. İkinci kısım kulüp yönetimi kısmı. Şimdi kulüp yönetimi kısmında okul idaresi bu okulda açılacak olan kulüpleri belirliyor. Belirlediği kulüpleri hangi öğretmen arkadaş bu kulüplerden sorumluysa o öğretmen arkadaşlara atama yapıyor. Ve öğretmen arkadaş burada kulüp yönetimi kısmından kendisine atanan kulüp neyse onu görüyor. Bu kulüpte kontenjan kaç kişidir, kulübün amacı nedir, kulübün adı nedir, logosu nedir, hepsini buradan görebiliyor. Belirlenen kulüpler okulda bulunan tüm öğrencilerin menüsüne de git-, gitmekte. Öğrenci bu menüsüne gelen kulüplerden hangisine katılmak istiyorsa o kulübe katılma için, e, başvuruda bulunuyor ve buradan öğretmen arkadaş başvuruları, kendisi kulübüne ait olan başvuruları görüp burada kaç kişi başvurduysa bu ekrana düşecek öğretmen arkadaşın. Öğretmen arkadaş burada onayladığı takdirde o öğrenci bu kulübe üye olacak. Eğer, e, bu öğrencinin bu kulüpte değil de başka bir kulüpte olmasını istiyorsa da öğrencinin başvurusunu reddedip sen şu kulübe üye olmalısın şeklinde öğrenciye geri dönüş buradan yapabilecek. Dediğim gibi di-, bir diğer e, kısmımız eğitim takvimi dediğimiz kısım. Rehberliği atlıyorum, orayı en son anlatayım. Eğitim takviminde özet bilgi olarak öğretmen arkadaşın bir hafta içerisinde gireceği dersler, etütler, ödevler ve veli görüşmeleri görülmektedir. Şimdi veli görüşmeleri dediğim kısım şöyle. Kulüp, e, e, okul idaresi öğretmen arkadaşın boş olduğu saatleri sisteme giriyor. Diyor ki işte matematik öğretmenimiz Eyüp Eğlence cuma günleri saat on beş ile on altı yirmi arasında e, veli görüşmesi için müsaittir şeklinde bir saat aralığı belirliyor. Bu saat aralığını sizin girmiş olduğunuz sınıflardaki öğrencilerinizin velilerin ekranına düşüyor. Veliler o ekrandan sizle veli görüşmesi yapmak istiyorsa, sizinle görüşme yapmak istiyorsa sizden randevu talebinde bulunuyor. Yapılan randevu talepleri de burada gözüküyor. Burada gözüktüğü gibi ayrıyeten veli görüşmesi bizler için önemli bir durum olduğundan dolayı biz onu menüde ayrı bir kısımda da gösterdik. Veli görüşmelerine tıkladığınız zaman sizin hangi günler veli görüşmeleriniz var, bu veli görüşmelerine kimler geliyor, e, nerede yapılıyor, tüm bilgilerinizi de burada görebileceksiniz. Yani bunu es geçmemizi istemiyoruz. Görüşmeye kimler katıldı, kimler katılmadı, başvurdu, bunları da bu kısımdan görüp müdahale edebileceğiz. Eğitim takviminden sonraki kısım Digi Etüt dediğimiz kısım. Biz etüt planlamamızı sistem üzerinden yapabiliyoruz. Sistem üzerinden etüt planlamasını yaparken birden farklı e, veriyi kullanabiliriz. Birincisi, biz normal dersimize girdik bir öğretmen olarak. İşte ben matematik dersini anlattım. Matematik dersini anlattıktan sonra bazı öğrencilerin bu derste eksik olduğunu gördüm ve bunlara bunu tekrar etmek için etüt planlaması yapabilirim. Buraya bu etüt planlamamla ilgili bir açıklama yazarım. Bu etüte kaç kişi katılacaksa, eğer bir kontenjan belirlemem gerekiyorsa kontenjan belirlerim. Etütü nerede yapacağım? Seminer salonunda yapacağım, sekiz A sınıfında yapacağım, beş B sınıfında yapacağım gibi konum belirlerim. Sonra da bu etütü hangi gün yapacağım? Yani bu etütün yapılacağı günü buradan seçebiliriz. Başlangıç gününü. İşte hangi saat dilimlerinde yapacağız biz bu etütü? Saat on altı ile diyelim ki on yedi arasında ben bu etütü yapacağım. Tabii günlerini de belirlememiz lazım.
Buradan işte günümü belirliyorum. İşte ben bu etütü sekiz Ağustos günü yapacağım. Bitişimi de sekiz Ağustos olarak seçiyorum. sekiz Ağustos günü saat on altı ile on yedi arasında etüt yapacağım. Burada önemli olan noktalardan biri şu. Ben öğrencilerime etüt yapacağım ama öğrenci matematik etütü diye gelmeyecek. Öğrencime ben bu etütte hangi konuları anlatacağımı da kazanım olarak buradan seçip gönderebiliyorum. Hangi sınıf düzeyinde etüt yapıyorsam o sınıf düzeyine ait olan, mesela işte atıyorum e, okula yeni başladık, sekizinci sınıf öğrenciler yeni başladılar diyelim. Üslü ifadeler ya da kareköklü ifadeler ya da çarpanlar, ilk konular, çarpanlar ayırma mesela. Çarpanlar ayırmada verilen iki doğal sayının aralarında asal olup olmadığını belirleme kısmı ile ilgili etüt yapmak istiyorum. Veya iki doğal sayının EBOB ekokunu bulmayla ilgili de etüt de ekleyebilirim. Bu iki kazanımdan etüt yapmak istiyorum. Çocuklar bu iki kazanımdan başarısız gördüm ben. Bu ikisini ekledim. Daha fazla da ekleyebiliriz. Sonra geliyorum, dediğim gibi belirlediğiniz bir öğrenci varsa girmiş olduğunuz sınıflardan buradan öğrencilerinizi seçebilirsiniz. Veya girmiş olduğunuz sınıfların tamamına bunu belirleyebilirsiniz. Ondan sonra da etütünüzü ayarlarsınız. Şimdi bu normal öğretmen arkadaş derse girdi, dersini anlattı ve dersini anlattıktan sonra da kendi gözlemleriyle etüt planlaması yapması için bir olay. Ama burada etüt planlamasını şöyle de yapabiliriz. Biz çocukları kendi deneme sınavlarımıza tabi tuttuktan sonra öğretmen arkadaşa şöyle, şöyle bir bilgi vereceğiz. Herhangi bir kazanımdan, sınavda çıkan herhangi bir kazanımdan yüzde ellinin altında başarısız olan, yüzde elliye kadar başarı göstermiş öğrencilerin isimlerini öğretmen arkadaşa vereceğiz. Diyelim ki biz bir sorudan, bir kazanımdan beş tane soru sorduk ama öğrenci iki tane doğru yaptı ya da bir tane doğru yaptı. O zaman biz bu öğrencilerin isimlerini sistem üzerinden öğretmen arkadaşa göndereceğiz. Diyeceğiz ki bu öğrenciler iki doğal sayının en büyük ortak bölenini bulma kazanımından yüzde ellinin altında başarı göstermiştir. Bunların etüt yapması, bunlara etüt planlaması yapmanız gerekir diye öğretmen arkadaşa öğrenci isimlerini vereceğiz. Öğretmen arkadaş isterse bu isimleri de etüt planlaması yapabilir veya dediğim gibi kendisi gözlemlerine göre etüt yapabilir veya okulun bir etüt planı vardır. O plan dahilinde etütünü yapabilir. Şimdi ondan sonra geliyoruz. Ekle dediğimiz takdirde etüt planlamamızı, etütümüz başarıyla kaydedildi. Şu an hem öğrencinin ekranına hem velinin ekranına bir etüt planlaması olduğu düştü. Aynı takdirde bizim burada iki Ağustos gününe planlamıştık. Bakın iki Ağustos gününde de saat pardon sekiz Ağustos'a planlamıştık.
sekiz Ağustos gününe gelelim. sekiz Ağustos'u göstereyim. sekiz Ağustos Perşembe günü saat on altı ile on yedi arasında bur- burada bizim ekranımızda da gözüküyor. Şimdi biz buradan eğer ilerleyen süreçte bir değişiklik yapmamız gerekirse yeni bir öğrenci eklemek olabilir, etütün yapılacağı yeri değiştirmek olabilir. Buradan gelip öğretmen arkadaş kendi menüsünden bu değişiklikleri yapabilir veya dediğim gibi eğitim takvimi kısmından da bu değişiklikleri yapabilir. Bir sonraki menümüz Digi Ödev dediğimiz kısım. Digi Ödev dediğimiz kısımda öğretmen arkadaş sistem üzerinden öğrencilerine ödev gönderebilir. Birincisi en klasik ödev şeklidir. Nedir? İşte Matematik Soru Bankası e, sayfa yetmiş beş ile seksen arasındaki testleri çözünüz şeklinde bir açıklama yazıp tüm öğrencilerimize bunu gönderebiliriz. Ve e, hem öğrencilerimiz hem de velilerimiz hangi kitaptan hangi sayfaların ödev olarak verildiğini bilirler. Bunu yapabileceğimiz gibi hangi günler bu ödevi, ben bu ödevi ne zaman veriyorum? Bugün verdim. Saat kaçta veriyorum? İşte saat on yedide verdim ya da on sekizde verdim. Şu anda ödevimi veriyorum. Peki ben bu ödevi ne zaman kontrol edeceğim? Bunların hepsini buradan yapabiliriz. Ben ödevi bugün cuma günü verdim. Hafta sonu ödevi olarak verdim. Pazartesi günü de ben bu ödevi kontrol etmek istiyorum. Pazartesi günü saat on ikide benim öğrencilere dersim var. Ödevimi kontrol ediyorum. Şimdi normal bir açıklama yazıp gönderebiliriz bu şekilde öğrencilerimizi de seçerek. Ama bakın burada dosya ekleme kısmı var. Dosya ekleme kısmında birazdan size gö- göstereceğim. Bizim soru havuzumuzdan dilediğiniz gibi testler oluşturup buradan gönderebilirsiniz. Kendiniz bilgisayarınızda varsa testleriniz onları gönderebilirsiniz. Elinizde varsa P D F'ler onları gönderebilirsiniz. İnternetten indirdiğiniz herhangi bir yayın evine ait testleri buradan dosya seç yaparak bilgisayarınızdaki herhangi bir dosyayı buraya ekleyerek ne yapabilirsiniz? Bunları gönderebilirsiniz. Sadece buradan bir tane dosya seçip ekliyoruz. Sonra ödevi hangi öğrenciye göndereceksiniz? Belli öğrencilere göndermek istiyorsanız onlara seçebilirsiniz buradan veya tüm sınıfınıza göndermek istiyorsanız sınıflarınız burada, sizin hangi sınıflara giriyorsanız onlar gözükecek. Onlardan seçip oluştur dediğiniz zaman ödeviniz başarıyla oluştu. Şu an ödeviniz oluştu. Öğrenci ekranına ve veli ekranına ödev bilgisi düştü. Ödevin ne olduğu, varsa dosya içerisindeki test öğrencinin ekranına düştü. Ödevin ne zaman kontrol edileceği bilgisi de hem velide hem öğrencide var. Dolayısıyla öğrenciniz ve veliniz sizin vermiş olduğunuz ödevden bilgi sahibi durumdalar ve ekranlarında diledikleri zaman açıp görebilecekleri bir durumda.
Şimdi e, isterseniz hemen e, nasıl test hazırlayabiliriz, öğrencilerimize buradan ödev olarak gönderebileceğimiz onu anlatayım ben size. Digi Hazine dediğimiz yer. Digi Hazine dediğimiz yer içerisinde yaklaşık iki yüz seksen bin tane soru var ortaokul ve lise. Biz buradan dilediğimiz şey, e, şekilde testler oluşturabiliyoruz. Testleri oluştururken de hangi kazanımlardan istiyorsak o kazanımlardan testler oluşturabilirim. Ben diyelim ki matematik öğretmeniyim kendim. Matematik e, ya da biraz önce matematik yapmıştık. Şimdi fen yapalım. Yine ilk öğretim. Matematiği kapatalım. Fen bilgisinden diyelim ki bu sefer de fen olsun. Fen bilgisi sekizinci sınıfım ben. Yıl sonuna geldim ama öğrenciler L G S sınavına girmeden ilk konulardan bir tekrar yapmak istiyorum mesela. İşte diyelim ki mevsimlerin oluşumu, e, mevsimlerin oluşumuna yönelik tahminlerde bulunur kazanımını seçtim. Kazanımı ekle diyorum. Burada birden fazla kazanım seçebilirim. Sonra zorluk derecesi. Şimdi hangi zorluk seviyesinde sorular istiyorsam onları burada belirleyebilirim. İşte üçlük, dörtlük, beşlik sorular olabilir. Ya da yeni bir başlangıç düzeyi ise birlik, ikilik, üçlük kolay sorular olabilir. Veya biz bırakırız birlik, ikilik, üçlük, dörtlük, beşlik soruların hepsinden sistem bize soru verir. Soru adedini yine kendimiz belirliyoruz. Kaç tane soru seçeceksek o kadar buradan soru adedi belirliyoruz. Burada önemli olan bir ayrıntı var. kırk soruya kadar test oluşturursanız sistem size otomatik olarak bir optik verecek, Digi Optik. Bu Digi Optik'le birlikte sınıf içerisinde test uygulaması yaparsanız öğrencilerinizi bizim mobil optik okuma sistemimize değerlendirip normal bir deneme sınavıymış gibi öğrencilerin deneme sonuçlarını digi deneme içerisine otomatik olarak sistem kendisi yükleyip bu kazanımdan da çocuklara sanki bir deneme yapmış gibi olursunuz. Şimdi sorularımızı da bulduk. Ondan sonra diyorum ki soruları ara, yani bana soruları getir diyorum. Sisteme bu kazanımdan belirttiğim adette sistem bana soruları getirdi. Ben soru yerini beğenmediysem buradan değiştirebilirim. Bu soruyu beğenmediysem bunu gönderip yerine yeni bir soru getirebilirim. Veya on soru seçmiş, dokuz soru seçmiştim ama baktım sorulara, bu soruya gerek yok. sekiz soru olsun test deyip bunu silebilirim buradan silme tuşuyla. Soruların yerlerine baktım. Şimdi buradan gelip ben başlıklar testime, bu başlık kısımlarına başlıklar yazabilirim. Mesela işte büyük harfle yazayım. Ben kendi adımı yazayım. Birinci başlığa Eyüp yazdım. Siz her bir öğrencinize buradan testler isimlerine, isimlerine göre testler alıştırabilirsiniz. Veya kendi kurumunuzun adını yazarsınız. Önemli değil. Ben kendi adımı yazayım. Ondan sonra arka plan rengini, başlık arka plan rengini değiştirebilirsiniz. Renk ne olsun? Mesela kırmızı olsun. Çizgi rengini değiştirebilirsiniz. Çizgi rengi mesela ne olsun? Sarı olsun. Aradaki boşlukları ayarlayabilirsiniz. Boşluklar yani